Vallahi o kadar birikti üst üste üst üste istekler. Ben de tuttum, dedim ki böyle arada da şiiri daha. Salih Kahraman'ın da böyle bir okuyuşu var böyle yarı meyhane ağzı böyle. He? Böyle yürek yakan böyle bir taraf. Mutlu ailesine gitsin, mutlu etsin. Korkmaz ailesine gitsin. Allah korktukları her şeyden onları beri eylesin. Geldik gecenin sonuna, geldik programın sonuna. Her gece olduğu gibi, her akşam olduğu gibi sürçülisan eylediysek affola. Bilmeden birinizin kalbini kırmışsak, yanlış bir söz söylemişsek affola. Şimdi daha nice yıllara diyen Keziban Karataş'a teşekkür ediyorum. Gecenin bu saatinde bizimle beraber olan sizlere, her birinize ama her birinize iyi ki varsınız diyerek ve gerçekten iyi ki varsınız ve iyi ki bunca senedir vardınız diyerek selam ederek. Çünkü bugün evet 23. yılımız artık 21 Ağustos oldu. Ve dün biraz kısmen bahsettim. Bugün Twitter'da bir mesaj attım. Bu 22 senede neler gördü bu gözler, neler duydu bu kulaklar. Elbette ki sokaktaki insandan sizlerin birçoğunuzun bildiğinden daha fazla şeyler biliyoruz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hani bize gelen bilgiler, bizim duyduklarımız, gördüklerimiz, bildiklerimiz en azından yaşadığımız mahalleden ya da okuduğumuz haberlerden değil. Bazen okuduğunuz haberlerde siz kişi böyle demiş diyorsunuz ve ona inanıyorsunuz ama biz o kişiyi geri planında tanıdığımız için siz inanıyorsunuz, biz inanmıyoruz. Bundan dolayı da kamera önündeki duruşuyla kamera arkasındaki duruşlarını biliyoruz. Ya da işte gazeteye verdikleri demeçlerle, verdikleri fotoğraflarla ya da o cici cici mesajlarla aslında öyle olmadıklarını da biliyoruz. Bu piyasaya girdikten sonra sizinle de paylaşmıştım. Seneler sonra şu kanaate varmıştım. Televizyondan uzaktan sevdiğim birçok kişide yanıldım. Yani medyadan tanıdığım, <clears throat> çok özür diliyorum, işte sanat, siyaset, spor, meşhur, şöhretli, sevdiğim birçoğuyla gerçekten hüsrana uğradım. Yan yana gelmem dediğim, görsem kaçarım oturmam dediğim ya da ekrandan hiç sevmediğim nicelerinin de çok daha adam, çok daha kadın olduğunu gördüm. Ondan sonra da dedim ki tövbe, daha ben tanımadan sadece ekrandan, sadece işte medyadan tanıyarak birisiyle ilgili ileri geri konuşmayacağım. Hele hele onun efendim savunuculuğunu ya da diğerini savunanların da hayır savunduğun gibi değili demeyeceğim.
Çünkü hayat başka bir taraf sundu bize. Biz kameranın gerisini gördük, biz mikrofonun arkasını gördük. Biz insanların, herkesin camdan, ekrandan, gazeteden izlediği insanları görevimiz gereği, işimiz gereği basın camiasında yüz yüze gördük. Bu süreç haliyle de bize çok şey öğretti. Ya da benim gibi bu işi yapan arkadaşlar. Nice sanatçılarımız var bugün burnundan kıl aldırmayan. Halbuki o zamanlar seneler önce abi bizi de bir çalsan radyoda, Bedirhan abi gelsek programına, hani bir şey yapsak, böyle bir beraber bir şey yapsak diyen, bugün utanmasa Bedirhancığım diyecek kıvamda. Hayatın bu aşamalarından bu aşamalarına gelinceye kadar çok şey görüyorsunuz. Elbette ki kimse kimseye efendim abi abla efendim demek zorunda değil. Herkes birbirine nezaketle. Ama bir güne kadar bir şey söylerken bir günden sonra başka bir şey söylüyorsan, hatta bir gün bir tanesini de Allah affetsin biraz da bozdum yani. Dedim ki geçen zaman seni mi büyüttü, bizi mi küçülttü? Ya abi falan filan diye. Şimdi bu işe aranızda yeni başlayanlar vardır. Sevgili kardeşlerim, 22-23 sene birçoğunuzun belki de ömrü. Şu an üniversite bitirmiş kardeşlerimin yaşı. Bugün şehitlerin yaşına baktım, 95 doğumlu çocuklar. 95 doğumlu. Şaka gibi yani. Ve 95 doğumlu çocuklar bugün şehit oldular. 95 ya. Yani bir askerin yaşından daha uzun bunu yapmış. Allah tekrar tekrar ailelerine sabır versin. Evet, bu süreçte birçok şey öğreniyorsun. Birçok şey. Ama şunu hayatta unutmayın. Belki de radyoculuğa ilk başladığım yıllarda sevgili kardeşlerime verdiğim şeyleri, sözleri bugün tekrardan söylemekte fayda görüyorum. Hayatın bir maraton olduğunu asla unutmayın. Bu arada komutanım da dinlemedeymiş, ona da buradan bir armağan olarak gönderelim. Başkan da, Cever Başkan da komutan seni özledi. Anladın sen mesajı, bekliyor seni tez zamanda. Bu sürecin içerisinde o şöyle bir geriye dönün, 93'ten bu tarafa Türkiye'de neler değişti, siyasi olarak neler değişti, sanat anlamında neler değişti, spor anlamında çok şey değişti. Hayatın bir maraton olduğu gerçeğini asla ıskalamayın. Hayatın 100 metre koşusu olmadığını da bilin. Bu örneği defalarca vermişimdir. Hayat bir 100 metre koşusu değil. Yani bugün o 100 metreyi sen çok iyi koşuyor olabilirsin. Efendim güçle koşuyor olabilirsin. Çevrenle koşuyor olabilirsin, iktidarınla koşuyor olabilirsin, babanın parasıyla koşuyor olabilirsin, iş yerindeki konumunla koşuyor olabilirsin ama 100 metre sonra ne olacağın belli değil.
O yüzden hayat bir maraton. Bazen böyle rüzgar seni arkandan alır. Hani ne diyordun sen ona başkan? Yürü ya kuluma ne diyordun sen? Euro. Euro, euro. Parayı değil mi? Euro para. Euro ya kulum der. Bakarsın bir euro, bir euro, euro yağıyor bakarsın. Sonra bir de bakarsın ki efendim aynı gün rüzgar karşıdan esiyor bu sefer ama sen karşıya gitmen lazım ve rüzgara karşı yürümek zorundasın. Güneş arkandayken yürümek kolaydır, önünü görürsün. Gölgen uzar ama görürsün. Ama güneş karşıdan vurursa ve sen o güneşe karşı yürürsen bu da zordur. Ama zor olan daha lezzetli, zor olan emin olun finali yaptığınız yerde en önemli olandır. Evet, bugün ne kadar başarılı olduğunuz ya da olduğumuzun hiç önemi yok. Önemli olan finali nasıl yapacağız? Final dediğim hayatın finalini nasıl yapacağız? Siz de ben de hepimiz. Şu an işinde çok başarılı olabilirsin. Mesleğinde zirve ki şu an herkes bulunduğu yerde kendi işinin zirvesindedir şu an. Sen de ne iş yapıyorsan kendi işinin zirvesindesin. Hepimiz. Ama mesele sanat dünyasında, spor dünyasında, siyaset dünyasında o kadar çok insan gördüm ki o çıktıkları yerde tutunamayan, duramayan, orayı kaldıramayan, o parayı, o şöhreti kaldıramayan, o gücü kaldıramayan. Bununla ilgili bir yazı da yazmıştım. Birkaç sene önceydi böyle sanatçıların ölümlerini dikkate alarak bu sanatçı böyle ölmemeliydi işte intihar ederek başka çirkinlikte falan filan. Allah ağaçlar gibi dik ayakta inandığımız gibi ölmeyi hepimize nasip etsin. İnsanlar bizi nasıl biliyorsa ya da ne güzellikleri biliyorsa biz de onu var etmeyi, yaşatmayı, var olan o duyguyu yaşatmayı nasip etsin. Hiç kimsenin hayal kırıklığı, hiç kimsenin utancı, senelerce sen bunu mu dinledin dedirtmesin. Sizler de öyle güzel hayat yaşayın ki, yaşarken kendinize, ölünce de geride bıraktığınız kimlerse evladı iyaliniz, büyükleriniz, onlara karşı İnşallah güzel bir hayat, hani belki şeker bırakamadık ama onurumuzu bıraktık dedikleri gibi güzel bir hayatımız olur, güzel bir final yaparız. Ben 22 sene, 23 sene sizlerden çok şey aldım, çok şey öğrendim. Hiçbir zaman bulunduğum yerde sizlerin üstünde bir makama sahip olmadığımın farkına vardım ve sizlerden öğrendiğim şeyleri yine sizlerle paylaşmaya da özen gösterdim. Bu süreç zarfında da sürçülisan eylemişsek, bu 23 senenin zarfında, 22 senenin zarfında bilmeden birinizin kalbini kırmışsa, ki bilerek yapmam. Küçük de kusur, büyük de af, bağışlayın.
Yarın bundan sonraki hayatımızın ilk günü hepimizin, dilerim Allah'tan hepimiz için güzel bir gün olur. Ülkemiz çok sıkıntılı günlerden geçiyor. Kendi çoluğunuza çocuğunuza dua ettiğiniz gibi ülkemizin çoluğuna çocuğuna ülkemize de dua ederek, Allah'ım hainlere fırsat verme diyerek, bu kanlı ellerin ardında kimler varsa, bu silah tutan ellerin ardında kimler varsa, onları sana havale ediyoruz diyerek, ibretlik onları helak eyle diyerek, bu ülkenin kardeşliğine leke sürdürmek isteyenlere karşı biz kardeşiz her şeye rağmen diyebilmeyi sen bizlere, gönlümüze, yüreğimize nasip eyle. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere yüreğimle ben gidiyorum. Birazdan Kahraman Tazeoğlu sizlerle. Yarın aynı saatte görüşeceğiz mi? Yarın aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.